Abi. Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Emirhan Bağlama. Video çekimine sizlerle beraber devam edeceğiz. Ben köyü biraz daha geliştirdim. Köy şu an bu halde. Bir tane inşaatçımız boşta. Laboratuvarı kurdum. Bu arada 50.000 50.000 istiyor. Ondan sonra altın madeni 3. seviye. 1400 demiş. Kaç dakikada olur? 1 saat. Vay kerata vay. Nasıl uyuyor bu arada? Yavşak. Neyse biz önümüze dönelim. Kaç tane? 4 tane devimiz var. Okçular böyle durumda. Ondan sonra arkadaşlar. Olur. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir hangisini hızlı yaparsak diye düşünüyorum bu arada. Yani siz şimdi karışmayın. Duvarlarımızı güçlendirirsek rakiplerimiz giremez. Şimdi ne yapalım? Saldırı yapmamız lazım. Saldırı için ise buraları biraz hızlandırmamız lazım diye düşünüyorum ama daha verimli süreye gelmedik. Klan açmamız için 10.000 lazım. Şöyle bakarsak daha hiçbir şeyimiz yok. Ondan sonra arkadaşlar köy böyle. 428 tane kupa var. Bronz ligdeyiz. Biz kaçıncı sıradayız bu arada? Hop, 60'tayız. Adamların olmasını bekliyoruz hemen. Hemen bekliyoruz. <laughs> 2 dakika. 2 dakika. 2 dakika. İnşaatçı 2. 32.000 iksir kapasite. Böyle olana kadar biz de başkalarının köylerine gezmeye devam edelim.
Ziyaret edelim. Bu köye bakarsak bence bir yanlış bir şekilde düzenlemiş arkadaş. İçerideki topu buraya koysaydı daha iyi olurdu. Havan da bunu da buraya alsaydı daha iyi bir şey yapabilirdi aslında. Dışarıya koymuş neredeyse yarısını. Boş yer klan kalesine orada dursun, ne olacak sanki. Büyücü kuleleri iyi yerde aslında. Şunları bir dışık yapmış arkadaş. Şunları yakın tutabilirdi biraz. Ondan sonra başka böyle arkadaşlar. Son bir dakika, 1,5 dakika falan. Bu arada bize saldıranlara bir bakalım. Fazla adam bıraktığı için beni biraz yıkmış maalesef. Bir tane de okçumuz olsaydı ve güçlendirebilseydik bizi yıkamazdı. Bu arada bir de bizim saldırılarımıza bakalım. Saldırılarımızdan bir tanesi. Biraz daha iksire yönelik oynadım. Burada. Süre de yetmedi. Ne yazık ki. Süre ne yazık ki yetersiz kaldı. Yetişemedik oraya. Bu arada adamlarımız olmuş. Yine iksir eksikliği var.
Yani diyor ki savaşa gir, para kazan diyorlar. 6000 iksir. Okçu oradan uzlaşırsa. Öncelikle havanı okçuların yerine dağıtmamız lazım. O yüzden onları buradan bir salalım. İki, şunları da şöyle bırakın. Şunları köşeden bırakın. Şuradan bıraksanız okçu gelecek. Bakalım ne olacak. Barbar oradan bir atsa, içeriden bir girse. Okçular. Rakibin kalkanı 23 kupa aslında kötü değil. Devler de iş görüyor. Bu arada. Şimdi daha hızlı oluruz. Devler oradan hallederse işimiz daha da kolaylaşacak. %100 kesin alacağız. Altınları da biraz alsak. Daha güzel. Money. Fenerbahçe'de Ajax'ı 1-0 yendi. Gerçekten güzel bir galibiyet oldu. Türkiye'miz adına. Buradan da onlara iletelim. Dur gelmiş. Şöyle alalım. 20'ye 20 desek. Burası 8 dakika oldu ama ya. Buraya biraz daha yüksek ya. 7.46.
<clears throat> Bugünlük böyle arkadaşlar. Tekrar sizlerle görüşme dileğiyle. Hoşçakalın.